Doğu'nun bilge kişilerinin anlattığı eski bir hikaye vardır. Bir grup yolcu, köylerine büyük bir ustanın geleceğini duymuştu. Her biri, bu ustanın nasıl görüneceğini, ne öğreteceğini ve hayatlarını nasıl değiştireceğini en ince ayrıntısına kadar hayal etmişti. Günlerden bir gün bir yolcu köylerine uğradı. Bilge sözler söyledi, değerli dersler verdi. Ancak kimse onu tanımadı. Çünkü o, bekledikleri gibi değildi. Böylece köy halkı büyük bir fırsatı kaçırdı. Bu basit ama derin anlam içeren hikaye, karmaşık ve sıkça sorulan bir sorunun anahtarını elinde tutar. Yahudiler neden İsa'yı Mesih olarak kabul etmedi? Bu videoda İsa'nın yaşadığı 1. yüzyılda Yahudilerin Mesih beklentisini, İsa'nın mesajının neden bu beklentilere uymadığını ve bu durumun tarih boyunca Yahudi-Hristiyan ilişkilerini nasıl şekillendirdiğini anlayacağız. 1. yüzyılda Yahudilerin Mesih beklentisi, İsa'nın yaşadığı dönemde Yahudi halkı uzun ve acı dolu bir geçmişin yükünü taşıyordu. Yüzyıllar boyunca Babilliler, Persler, Yunanlılar ve son olarak Romalılar bu kutsal toprakları yönetmişti. Sürekli yabancı egemenliği altında yaşamak, halk arasında güçlü bir kurtuluş umudunu doğurmuştu. Eski peygamberlerin sözlerine dayanan bu umut, bir gün Tanrı'nın kendilerine büyük bir lider göndereceği inancına dayanıyordu. Peki, Yahudiler nasıl bir Mesih bekliyordu? Bu sorunun yanıtını dönemin toplumsal ve politik koşullarına bakarak anlamak gerekir. Mesih, sadece bir ruhani lider değil, aynı zamanda güçlü bir siyasi ve askeri figür olarak görülüyordu. Peygamber Yeşaya'nın şu sözleri Yahudilerin yüreklerinde yankılanıyordu. Bize bir çocuk doğacak, bize bir oğul verilecek, yönetim onun omuzlarında olacak. Bu peygamberlik, Yahudiler için son derece netti. Onların gözünde Mesih, Kral Davut'un tahtına oturacak, yabancı istilacıları ülkeden kovacak ve İsrail'in bağımsızlığını geri getirecekti. Halk, ağır vergiler altında ezilirken, günlük hayatlarında Romalıların aşağılayıcı baskısını yaşarken, Mesih'in gelişi onlar için sadece ruhani bir olay değil, gerçek ve somut bir özgürlük anlamına geliyordu. Ancak tam da bu noktada büyük bir sürpriz yaşandı. Yahudilerin beklediği Mesih güçlü ordularla, atlar ve savaş arabalarıyla değil, mütevazı bir marangoz olarak ortaya çıktı. İsa, silahlı isyan çağrıları yapmadı. Hatta tam tersine insanlara beklenmedik, hatta çoğu için kabul edilemez gelen bir mesaj verdi. Düşmanlarınızı sevin, size kötülük edenlere iyilik yapın, size zulmedenler için dua edin.
İsa'nın mesajı devrim niteliğindeydi ama beklendiği gibi bir devrim değil, ruhsal bir devrimdi. O, fiziksel kurtuluştan çok, insanın iç dünyasında köklü bir dönüşüm öneriyordu. Oysa Yahudiler somut adalet istiyordu. Beklenti ile gerçeklik arasındaki uçurum. İsa'nın getirdiği mesajın Yahudiler tarafından kabul edilmemesinin temel sebebi, halkın onun tamamen farklı bir tür Mesih olmasını beklemesiydi. O, silahla değil, sevgiyle fethetmeyi öğütlüyordu. Politik egemenliği değil, ruhsal özgürlüğü vurguluyordu. Bu, pek çok Yahudi için hayal kırıklığı yarattı. O dönemde yaygın olan görüşe göre, gerçek Mesih'in dünyayı kökten değiştirmesi, İsrail'i yeniden eski ihtişamına kavuşturması gerekiyordu. Orta Çağ'ın büyük Yahudi bilgini Maimonides, İbn Meymun, Yahudilerin Mesih anlayışını şu sözlerle özetler. Gerçek Mesih, İsrail krallığını eski haline getirecek, Kudüs tapınağını yeniden inşa edecek, tüm Yahudileri anavatanlarına döndürecek ve dünyaya barış ve adalet getirecektir. Oysa İsa'nın yaşadığı dönemde tapınak yıkılmadı. Yahudiler dağılmaya devam etti. Dünya hala savaşlarla doluydu. Dolayısıyla Yahudiler için İsa'nın Mesih olduğunu düşünmek mümkün değildi. Tarih boyunca Yahudi-Hristiyan ayrımı. İsa'nın ölümünden sonra, onu takip eden Yahudi öğrenciler ilk başta Yahudi geleneklerine bağlı kaldılar. Ancak zamanla, özellikle Pavlus'un Hristiyan mesajını Yahudi olmayanlara da ulaştırmasıyla yeni bir din doğdu: Hristiyanlık. Roma İmparatorluğu'nda yayılan bu yeni inanç, zamanla Yahudilerle büyük bir ayrışmaya yol açtı. Hristiyanlık, Tanrı'nın üçlü birliğe sahip olduğu Baba, Oğul ve Kutsal Ruh inancını benimserken, Yahudilik Tanrı'nın mutlak tekliğini savunuyordu. Dinle, ey İsrail, Tanrımız Rab, tek Tanrı'dır. Bu teolojik ayrım, zamanla büyük gerilimlere ve tarih boyunca süregelen Yahudi-Hristiyan çatışmalarına yol açtı. Orta Çağ'da Yahudiler, İsa'nın ölümünden sorumlu tutuldu. Birçok ülkede sürgünlere ve pogromlara maruz kaldı. Bu tarihsel travmalar, Yahudilerin Hristiyanlıkla ilişkisini daha da karmaşık hale getirdi. Sonuç, farklı inançlar, ortak kökler. Bugün Yahudiler ve Hristiyanlar, farklı Mesih anlayışlarına sahip olsalar da, ortak bir tarihi ve manevi mirası paylaşmaktadırlar. Her iki inanç da adalet, merhamet ve sevgi gibi ortak değerleri yüceltir. Önemli olan bu farklılıkların düşmanlık yerine diyalog ve anlayışı beslemesi gerektiğidir. Belki de en önemli ders şudur: beklentilerimiz bazen gerçeği görmemizi engelleyebilir. Ve belki de en büyük hakikat, en beklenmedik şekillerde karşımıza çıkabilir. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın ve videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.